Kafa yapımıyla devam ediyoruz. Sihirli halka yapıyorum. İlk sıramızda 6 tane sık iğne dolduracağım. 4, 5, 6. Kapatıyorum. Burada sıra başındaki ilk ilmeğime işaretleyici katacağım. İkinci sıramıza geçiyoruz. İkinci sıramızda her bir ilmeğimizin içerisine 2 tane sık iğne yapıyorum. İkinci sıramızda 6 defa arttırma yapmış olacağız. Her bir ilmeğime 2 tane sık iğne yaptım. 12 tane ilmeğimiz oldu. Üçüncü sıramıza geçiyoruz. Üçüncü sıramızda bir tek örüyorum, bir arttır. Bir tek örüyorum, bir arttır. Yani bir tane tek batıyorum, bir diğer ilmeğimin içine çift olarak batıyorum. Bir tek, bir arttırma. Üçüncü sıramızda da 6 defa tekrarlıyoruz. Sıra sonunda toplamda 18 tane ilmeğimiz oldu. Üçüncü sıramızın sonunda şöyle işaretleyicimi dördüncü sırama alıyorum. 1, 2. 2 taneyi tek tek battım. Bir diğer ilmeğime çift olarak battım. Yani 2 tane tek örüyorum. Bir tane çift batıyorum. 1, 2 tek, bir tane çift. Sıra sonuna kadar 6 defa tekrarlıyoruz bu işlemi. Dördüncü sıramızın sonunda da toplamda 24 tane ilmeğimiz olmuş olacak. Dördüncü sıramı da tamamladım. Beşinci sıramıza geçiyoruz. Şöyle işaretleyicimi 5. sırama aldım. 1, 2, 3. 3 tane ilmeğimi tek tek örüyorum. Bir arttırma yapıyorum. 1, 2, 3. Bir arttır. 1, 2, 3. Tek ördüm. Bir arttır. Sıra sonuna kadar 3 tek örüp bir arttırma işlemini 6 defa tekrarlayacağım.
2, 3. Sıra sonunda, yani 5. sıramızın sonunda 30 tane ilmeğim olacak. 5. sıramızı da bu şekilde tamamladık. 6. sıramıza geçiyoruz. 1, 2, 3, 4. 4 tane ilmeğimi tek ördüm. Bir diğer ilmeğime çift olarak batıyorum. 2, 3, 4. Bir arttır. Sıra sonuna kadar bu şekilde 4 tek ör, bir arttır, 4 tek ör, bir arttır. 6. sıramızda da bu işlemi 6 defa tekrarlıyoruz. 6. sıramızın sonunda da 36 tane ilmeğimiz olacak. 7. sıramıza geçiyoruz. Şöyle işaretleyicimi 7. sırama aldım. 1, 2, 3, 4, 5. 5 tane ilmeğimi tek ördüm, bir arttır. 1, 2, 3, 4, 5. Bir arttır. 7. sıramızı da 5 tek örüp bir arttırma yaparak sıra sonuna kadar bu şekilde 6 defa tekrarlıyoruz. 5, bir arttır. 7. sıramızın sonunda da toplamda 42 adet ilmeğimiz olmuş olacak. 42 tane ilmeğe ulaşmış olacağız 7. sıramızın sonunda. Şöyle son arttırmamı da yapıyorum. 1, 2, 3, 4, 5. Evet, 7. sıramızı da bu şekilde tamamladık. 8. sıramıza geçiyoruz. 8. sıramızı 1, 2, 3, 4, 5, 6. 8. sıramı da 6 tane ilmeğimi tek tek ördüm. Bir arttırma. 1, 2, 3, 4, 5, 6 tek ördüm, bir arttırma. Sıra sonuna kadar bu şekilde 8. sıramızı 6 tek ör, bir arttır, 6 tek ör, bir arttır. 6 defa tekrarlıyorum. 8. sıramızın sonunda da toplamda 48 tane ilmeğimiz olmuş olacak.
9. sırama geçiyorum. 9. sıramızı 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 tane ilmeğimi tek tek ördüm. Bir arttırma yapıyorum. Tekrar 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 tane ördüm. Bir arttır. Sıra sonuna kadar 7 tek ör, bir arttır. Bu işlemi 6 defa tekrarlıyoruz. 2, 4, 6, 7. Evet. 9. sıramızın sonunda da toplamda 54 tane ilmeğimiz olacak. 7 tek örüp bir arttırma işlemini 6 defa tekrarlayacağım yine sıra sonuna kadar. Şöyle işaretleyicimi 10. sırama aldım. 10. sıramı 1, 2, 3, 4. 4 taneyi tek ördüm, bir arttırma yapıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane ördüm, bir arttırma yapıyorum. 8 tane tek örüyorum tekrar. Şimdi en başta 4 tek ördük, bir arttırma yaptık. 8 tek örüp bir arttırma işlemini de 5 defa tekrarlayacağım. Şöyle 1, 2, 3, 4, 2, 4, 6, 8, 2, 2, 4, 6, 7, 8. Bir arttır. Tekrar 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 5 defa tekrarlayacağız. Bu üçüncü tekrarlamam. Tekrar 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Bir arttır. Tekrar 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Bir arttır. Kalan 4 tane ilmeğimi de tek tek öreceğim. 1, 2, 3, 4.
10. sıramı da bu şekilde tamamladım. Şimdi 10. sıramızı da tamamladıktan sonra 60 tane ilmeğe ulaştık. Evet, kafamızı şöyle 8 sıra düz bir şekilde ördük, tamamladık. Bu kısmına kadar geldikten sonra şöyle 2, 4, 6 yani 8 sıra düz bir şekilde ördük. 18. sıramızı tamamladık. 19. sıramıza geçtik. 19. sıramızda 2, 4, 6, 7, 8, 9, 10, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19. 19 tane ördüm. Bir zincir çekiyorum. Bir tane ilmeğimi atlayıp bir diğerine batıyorum. Burada bu ilk battığım ilmeğimden itibaren 2, 3, 4, 9 tane öreceğim. 5, 6, 7, 8, 9. Bir zincir çekiyorum. Bir ilmeğimi atlayıp bir diğerine batıyorum. Buraları, bu boşluklar gözlerimizin olduğu boşluklarımız olacak. Ara kısmında 2, 4, 6, 7, 8, 9 tane ilmeğimiz var. Şimdi bir zincir çekip bir taneyi atlayıp bir diğerine battım. Kalan 30 tane ilmeğimi de örüp 19. sıramı da bu şekilde tamamlıyorum. 19. sıramızın sonunda hala 60 tane ilmeğimiz var. Bu 30 tane ilmeğimizi tek tek örüp tamamlıyoruz. Evet, 19. sıramızı tamamladık. 20. sıramıza geçtik. 20. sıramızda hiç arttırma ya da azaltma yapmadan 60 tane ilmeğimizi düz bir şekilde öreceğiz. Zincirlerimizin üzerine geldiğimizde oralara da birer tane sık iğne yapacağız. Çünkü zincir çekip birer tane ilmeği atlamıştık. Onlar da birer tane ilmeğimizin yerine geçecek. 20. sıramızda da hiç arttırma ya da azaltmamız yok. Şöyle zincirimin olduğu kısma kadar geldim. Burada şöyle zincirimin içerisine batıp bir tane buraya sık iğne yapıyorum. Ara kısımdan 9 taneyi öreceğim.
Evet, 9 taneyi ördüm. Tekrar zincirimin üzerine bir sık iğne. Kalan 30 tane ilmeğimi de örüyorum. 20. sıramızı da bu şekilde tamamlamış oluyoruz. 20. sıramızın sonunda dediğim gibi hala 60 tane ilmeğimiz var. Evet, 20. sıramızı da tamamladık. Şimdi 21. sıramıza geçiyoruz. 21. sıramdan şöyle 15 tane ilmeğimi ilk önce tek tek öreceğim. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. 15 tane ilmeğimi ördüm. Hatta 16 tane, 16 tane ilmeğimi ördüm. Burada bir tane arttırma yapacağım. 16 tane ilmeğimi ördükten sonra şöyle şu düğüm yeri de tam buraya geldi. Bir kere daha düğümleyeceğim ki biraz ipim kısalsın. Evet. Şimdi 16 tane ördük. Bir arttırma yapıyorum. İç kısımda kalmasını istediğim için. Evet, burada bir tane arttırma yaptım. Bir tane tek örüyorum. Bir tane daha arttırma yapıyorum. Bir tane tek örüyorum. Bir arttırma daha yapıyorum. Burada aralarında birer tane sık iğne boşlukla 3 tane arttırma yaptım. 7 tane ilmeğimi tek tek öreceğim. 3, 4, 5, 6, 7. 7 tane ilmeğimi ördüm. Bir arttırma yapıyorum. Bir tek örüyorum. Bir arttırma. Bir tek örüyorum. Bir arttırma. Evet, kalan 27 tane ilmeğimi de tek tek örüp 21. sıramı da bu şekilde tamamlıyorum. 21. sıramızın sonunda 66 tane ilmeğimiz var. 66 tane ilmeğimizi, yani bu sıramızı tamamladıktan sonra tabii ki 21. sıramızdan sonra 66 tane ilmeğimizi toplamda 4 sıra Yani 22, 23, 24 ve 25. sıralarımızda düz bir şekilde öreceğiz. Hiç arttırma ya da azaltma yapmayacağız. 4 sırayı. Evet, bu sıramı da tamamladım. Şimdi şöyle gözlerimiz ve arttırmalarımız, göz yerlerimiz. Toplamda 4 sıra düz bir şekilde örelim. Evet, 4 sıramı tamamladım. 22, 23, 24 ve 25. sıralarımı. Şimdi şöyle gözlerimizi takacağız. Gözlerimiz zaten burada zincir çektiğimiz boşlukların olduğu yer. Gözlerimiz 12 milim. Diğer arkalığımı kaybettim bu arada. Evet, buradaymış. Şöyle arkalıklarımızı takıyoruz. İsterseniz bu göz arkalarını da şöyle yakabilirsiniz. Hani daha sağlam olması için. Asla çıkma falan yapmaz. Şöyle çakmakla gevşetip şöyle. Evet, bu şekilde. Şimdi 24, 25, 26. sıramızdan devam edelim. 26. sıramdan şöyle 2, 4, 6, 7, 8, 9, 9 tane ördüm. Bir azaltma yapıyorum. Tekrar 9 tane öreceğim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Bir azaltma daha yapıyorum. Sıra sonuna kadar 26. sıramda 9 tek örüp bir azaltma işlemini sıra boyunca 6 defa tekrarlayacağım. 7, 8, 9. Bir azaltma. 26. sıramızın sonunda bu 9 tek bir azalt, 9 tek bir azalt. İşte 6 defa tekrarladıktan sonra 60 tane ilmeğimiz kalacak 26. sıramızın sonunda. 2, 4, 6, 7, 8, 9.
Evet, 26. sıramızı tamamladık. 27. sıramıza geçiyoruz. 1, 2, 3, 4. 4 tane ilmeğimi ördüm. 4 tane ilmeğimizi örüp bir azaltma yapıyoruz. Tekrar tek tek örüyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 tek örüp bir azalt. Tekrar 8 tek örüp bir azaltma işlemini de 5 defa tekrarlayacağım. 4, 5, 6, 7, 8. İkinciyi yaptım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Bir azalt. Tekrar 1, 2, 3, 5 defa tekrarlıyorum. 5 defa tekrarladıktan sonra kalan 4 tane ilmeğimizi de tek tek öreceğiz. Biraz alt. Dördüncüyü yaptım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Bir azalt. Kalan 1, 2, 3, 4. 4 tane ilmeğimi de ördüm. 27. sıramızın sonunda da 54 tane ilmeğimiz kaldı. Şöyle işaretleyicimizi 28. sıramıza aldık. 28. sıramdan 1, 2, 3, 7 tane öreceğim. 3, 4, 5, 6, 7. Bir azaltma yapıyorum. 28. sıramızda da 7 tek ör bir azalt, 7 tek ör bir azalt, bu şekilde 6 defa tekrarlayacağız sıra boyunca. 2, 4, 5, 6, 7. 6 defa tekrarladıktan sonra 28. sıramızın sonunda da 48 tane ilmeğimiz kalacak. 3, 4, 5, 6, 7.
Evet, bu şekilde tamamladım. Şimdi 29. sıramıza geçiyoruz. 29. sıramızda 1, 2, 3. 3 taneyi ördüm. Bir azaltma yapıyorum. Devam ediyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 tek ördüm. Bir azaltıyorum. Şimdi 6 tek örüp bir azaltma işlemini 5 defa tekrarlayacağım. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 tek ör, bir azalt, 6 tek ör, bir azalt. Bu şekilde 5 defa tekrarlıyoruz. Kalan 3 tane ilmeğimizi de tek tek örüp 29. sıramızı da bu şekilde bitireceğiz. 29. sıramızın sonunda da toplamda 42 tane ilmeğimiz kalacak. 2. 30. sıramıza geçelim. 30. sıramızı 1, 2, 3, 4, 5. 5 tane ilmeğimi tek tek ördüm. Bir azaltma yapıyorum. Tekrar 1, 2, 3, 4, 5. 5 tek bir azalt, 5 tek bir azalt. Bu şekilde 6 defa tekrarlayacağız 30. sıramızda. 30. sıramızın sonunda da 36 tane ilmeğimiz kalacak. Evet, 30. sıramızı tamamladık. 31. sıramıza geçiyoruz. 31. sıramızı 1, 2, 2 tane ilmeğimi ördüm. Bir azaltma yapıyorum. 1, 2, 3, 4. 4 tane ördüm. Bir azaltma. Şimdi 4 tek öreceğim tekrar. 4 tek ör bir azalt işlemini 5 defa tekrarlayacağız. 2, 3, 4. Bir azalt. 1, 2, 3, 4. Bir azalt. Bunu 5 defa tekrarladıktan sonra kalan 2 tane ilmeğimizi de tek tek öreceğiz. 1, 2, 3, 4. Bir azalt.
1, 2, 3, 4. Bir azalt. Kalan 2 ilmeğimi de örüp 31. sıramı da bu şekilde tamamlıyorum. 31. sıramızın sonunda da 30 tane ilmeğimiz kaldı. Şimdi burada kafanın içerisini bir miktar dolduracağım. Daha fazla şu şey yeri küçülmeden bir miktar dolduralım. Evet, bu şekilde şöyle elimizle de biraz düzenleyelim. 32. sıramıza geçiyoruz. 32. sıramızı şöyle 1, 2, 3. 32. sıramızı 3 tek örüp bir azaltma yapacağım. Sıra boyunca 6 defa tekrarlıyoruz. 1, 2, 3. Bir azalt. 1, 2, 3. Bir azalt. 32. sıramızın sonunda da 24 tane ilmeğimiz kalacak. 3 tek bir azaltma işlemini 6 defa tekrarladıktan sonra 1, 2, 3, 1, 2, 3. Evet, 32. sıramı tamamladım. 33. sıramıza geçelim. 1, 2, bir azalt. 1, 2. Sıra sonuna kadar 6 defa tekrarlıyoruz. 2, bir azalt.
Evet. 33. sıramızı da tamamladıktan sonra 34. sıramız için bir tane azaltma yapıyorum. Bir tane de ilmeğimi atlayıp bir diğerine batacağım. İlmek kaydırma yapıyorum. 1, 2 zincir çekip ipimi kesiyorum. Kafamızı bu şekilde tamamlamış olduk. Şimdi yanak kısımlarına doğru biraz daha elyaf dolduracağım. Şöyle yanak kısımlarına doğru itiyoruz. Kafanın üst tarafına doğru değil. Yani şuralara dolduracağız. Evet, bu şekilde. Şurada az bir boşluk kaldı. Ona da dolduracağım. Evet, bu şekilde kafamız hazır.